Herkese Yoga Akademi'den merhaba. Bu videoda sizlerle Şalabhasana duruşunu uygulayacağız. Teknik çok etkili. Bacak ve kalça kaslarını, sırt bölgesinde, bel bölgesindeki kasları çalıştıracağız. Aynı zamanda bacaklarda ve bel bölgesinde biriken kirli kan dolaşıma dönerek temizlenmiş olacak. Göğüs bölgesinde kan dolaşımını artıracağız. Bu teknik şeker hastalığına da çok iyi geliyor. Tekniği yüzüstü uygulayacağız. Hemen Advasana duruşuna geçelim.
Nefes alırken ayakları birleştirelim. Nefes verirken kolları aşağıya alacağız. Nefes al, kalçaları kaldır. Nefes verirken elleri uylukların altına yerleştirelim. Avuç içleri yukarıya doğru göstersin. Nefes alırken çeneyi öne uzat, yere yerleştir. Nefes verirken göğsü, ön kolları yere bastırarak bacakları dümdüz yerden kaldırıyoruz. Duruştayız. Nefes alıp vermeyi sürdürün. Çıkarken, nefes alırken bacakları indir. Nefes verirken kolları çıkaralım. Nefes al, eller öne, üst üste. Nefes verirken alın ellerin üzerinde. Ayaklar mat genişliğinde açık. Gerginliği atalım.